Evet arkadaşlar, ben hemen Oyun molası iki kanalından karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Öfkeli Parkcı oynuyoruz. Tekrardan gece gölgenin rahatınabak eşliğinde. Bugün yanımda Arda var. Arda, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Arda birazcık bağırsa.
Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi Arda da F C olarak yanımızda. Arkadaşlar, ekiplerimize gelecek çok yakında.
Arada ben tanımam.
Allah'ın reklamını yap kanalın.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar Oyun Molası kanalına abone olmayı unutmayın. Ve Oyun Gezegen Tukan kanalına da abone olmayı unutmayın. Oyun Molası iki kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, buradaki kanallara abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben bu arada kanalım, kanalımın ismini değiştireceğim. Arkadaşlar kanalımın ismini değiştireceğim.
Ne?
Sizlerin önünde değiştireceğim.
Değiştirle, hadi. Evet arkadaşlar, ben de bir dakika ekranlarınızı sizin önüne getiriyorum. Arkadaşlar çok net değil.
Değiştiriyorum.
Evet.
Değiştirebilirsen.
Değiştirmeye çalışacak bakalım. Bakalım değiştirebiliyor mu?
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Yapamadım da. Arkadaşlar bakın. dört yüz yirmi görüntüleme çok az. Ve on altı abone. Bu da iyi bir rakam arkadaşlar. beş abone veya bu
Evet arkadaşlar.
oyun çekeceğiz bugün Batu ile beraber. Bu videoya almak istiyoruz.
Evet. Altı on üç bin like gelirse çok memnun oluruz iki videoya da. Arkadaşlar devam ediyoruz ama internetimizde sıkıntı olduğu için kusura bakmayın, birazcık geç yüklenecek oyun. Ben isterseniz sizi saatiyle baş başa bırakayım. Hadi ekip birlikte.
Gece
Gölgenin altına bak bir de dön kaderim baktına elma. Senin işlerin anlayacak memleketin Haline bak.
dönme
Abi dünya çantasına gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına. Görürsen kalbin bombasını. Adalet koydu ortasına. Dön dedi döndük voltasına. Allah sen de katıl.
Zenginin meyvesini koy ortasına. Hadi gönlümü vurdun da.
Allah sen söyle birazcık. Utanma ya.
Koynunda, bir öpücük kondur
Boynumda.
Bilmiyorum ki.
Kan ter kalmış.
Arda ses de geliyor hazır. Oh. Sen de söyle geç.
Ses gelmiyor bana.
Gelmiyor mu?
Uçurumda.
Şimdi?
Göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Gece üstünden.
Da.
Ne?
Biraz üstünden, üstüne düştük üstünden, üstüne düştük üstünden.
Kimler? Kime ağrısa?
Kaderimden.
Sanmışsa? Kapıda durmuşsa? Sonumuz olmuşsa?
Özel
Senin de altına bak bir de dön kaderin aklına ayarlı.
Bir de dön.
Senin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasına gidiyor bıraktı bize fazlasını.
Dönüp
Nazan tasına bir de dön tat kalbimin bombasını.
Arkasına bir de gel kalbim basına, adaleti koyduk ortasına, dön dedi dön.
Allah.
Hadi gönlümü vurdum.
Arda şarkı bitti bitti. <laughs> Ve arkadaşlar ben siz yokken yedinci leveli geçtim. Sıra geldik sekize. sekize. sekize evet. Ben tekrardan şarkıyı açıyorum. Ekip hadi. Ya Allah bismillah.
Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına. Fakirin
Parasına biri yok ama zenginin meyvesini koy bahçesine. Hadi gönlüme vardığında söyle kim kimin umrunda.
Sırana gel.
Koynunda
Allah bir küçük kondur boynunda. Biraz Zor başucumda, ter kalmasın uçurumda.
kan ter Azrail
Göz kırpsa, ecel kucak açsa.
Biraz
Zor başucumda, tembel kalmışım uçurumda.
Azrail göz kırpsa,
Ecel bize kucak açsa. Arkadaşlar yakında Arda'nınki Lens gibi Zulalar gelecek ama biz bu sefer benim kanalıma özel ekiple yapacağız. Benim kanalıma özel. Ben ekiple konuştum. Ekip de izin verdi. Benim kanalımdan geliyor arkadaşlar.
Ama eğer
Ne daha konu.
ama eğer arkadaşlar. Lan sen nereden geldin?
Eflo yoksun başımda arkadaşlar.
Arkadaşlar vallahi da billahi da yanlışlıkla oldu. Tekrardan ben ana şarkımızı atıyorum.
Başında yalnız uyuyorsun başında.
Arkadaşlar anlatıldı. <laughs> Ya
Her yer tarih oğlum, bak çek işte.
arkadaşlar sinir oldum, reklam geldi şimdi. Ha tamam. Arkadaşlar dediğim gibi internet az, bağlantımız sıkıntılı, oyunumuz sıkıntılı, kusura bakmayın.
Gözlerle
Gelin altına bak bir de dön kaderin bahtına yardım.
Seni
Sen
Beni berbat kaderimde.
Aldı dünya çantasını,
Arda çıldırma ya, çıldırma, video çekiyorum burada.
Bakmaz arkasına bir de gel
Arkadaşlar Arda video olduğunu unuttu.
Ortasına dön dedi
Çıldırdı şimdi de.
Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy ortasına. Hadi gönlüm
Arkadaşlar canlı yayınımıza gelin. Canlı yayınımıza gelin.
koynunda bir öpücük kondur.
Arkadaşlar hangi videoya geleceksiniz? Tabii ki de canlı yayına.
Azrail göz
Çünkü bu video şimdi yayınlanmıyor.
Evet. <laughs> Biz böyleyiz arkadaşlar. Bu video koyuldu mu? O video koyuluyor. O video koyuldu mu? Bu video koyuluyor. Gençlik cinsinden. Gece kişinden. Sinir oldum bu şarkıya. İnsansa. Da durursa. Sinir olduysa.
Gece gölgenin altına bak bir de dön kaderimin bahtına bak yar. Seni
Kaderim bahtına bak ya.
Arkadaşlar daha önce Arda'yı tren videosu çektim ama Arda'nın istekleri üstüne, üstüne üstlük vardı. Ondan dolayı videoyu koymadım ve de koymayacağım.
Dedi döndük voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama
Sevgilim meyvesini koy pastasına.
Hadi gönlüm umurunda, umurunda.
Arkadaşlar birazdan ben Messenger üstünden videoyu koyduğum saatlerde Messenger üstünden bir tane grup açacağım. O gruba katılmayı Unutmayın lütfen.
Kırsa, ecel bize kucak açsa.
Buna söyle bak.
Biraz dur başucumda, kalmışım uçurumda.
Yazarım ben anda.
Azrail göz kırsa, ecel bize kucak açsa.
Tamam mı? Katılacağım değil mi? Arkadaşlar bu oyuna ben sinir oldum. Yaklaşık ben bu oyunu bir yıl. Şaka maka bir yıl, gerçekten de bir yıldır oynuyorum. Ve de sinir oldum. Bu bölümü geçemedim arkadaşlar. on beş tane bilgisayar bakın arkadaşlar. on beş bilgisayar aklınıza getirin. on beş tane bilgisayardan bir yıldır ben bu oyunu oynuyorum. Ve hala bitiremedim. Sonuna gelene helal olsun. Helal olsun. Yorumlara yazın lan. Bitiren varsa yazsın.
Ben geldim.
Sen bitirdin mi de?
Ee,
Bitirmedin le.
Bitirdim.
Göster le. Ben bir ara sana geldiğimde göreceğim ha.
Bilmiyorum onlar bitirmiş miyimdir. Bitirmediysem de bitiririm. <laughs>
Ben bir video çekti öfkeli parkçıdan ben seri çekiyorum Arda, seri. Neyin kafasındasın? Sütlü köpüklü kafası mı at kafası mı? Ona göre sütlü köpüklüyse Nescafe yollayacağım da. İyi, Nescafe yollayayım.
Hadi canlı yayına gel Ayberk. Ayberk videodan sonra canlı yayına gel.
Geleceğim geleceğim. Arkadaşlar bu videoyu koymak birazcık vaktimi alacak. Dediğim gibi kim bilir kaç defa dedim. Bilmiyorum. İnternet kısıtlı. İnternetimiz kısıtlı. Ondan dolayı kusura bakmayın. Değil mi abla?
Arkadaşlar.
<gasps> Geçtim abla. Vallahi geçtim sekize. dokuza geçtim. Bitti arkadaşlar. Bitti. dokuzuncu level. Son levele geçtim artık. Arkadaşlar gördünüz. Bunun için bir like patlaması bekliyorum sizlerden. Arkadaşlar ben bu arabayı park edip videoyu bir sonlandıracağım. Çünkü birazcık işlerimiz çıktı. Kusura bakmayın. Daha demin haberini aldım. Alda. Alda.
Ne?
Sesin gelmiyor kız.
Ne var?
Konuş birazcık, videoda sen de ol.
Konuşuyorum. Ya hadi ya. Canlı yayın nasıl çekeceğimi unuttum arkadaşlar.
Arkadaşlar Arda delirdi. Videonun başlarında da dedi. Ben Arda delirdi dedi. Ama Arda beni dinlemedi. En sonunda da harbiden de delirdi. Değil mi Arda? Beni dinlemeliydin sen.
Niye ki?
Delirdin dedim Arda. Sonra on dakika geçti. Harbiden de delirdi. Evet arkadaşlar. Son araba. Son arabamız. Son arabamız bizim. Araba kalmadı artık arkadaşlar. Yapacak araba yok. Sinir oldum ayrıca. Bunu da buradan iletiyorum. Buradan son defa iletiyorum bu mesajı. Duyan duydu, duymayan duysun. Ekiple bundan böyle pek çok videomuz ekiple geliyor. Ve son araba. Son araba bu. Dedim bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere.